Yemek yeme usul ve adabı. Ömer İbni Ebu Seleme, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana şöyle buyurdu. Besmele çek ve önünden ye. Ayşe, Allah ondan razı olsun, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu söyledi. Biriniz yemek yerken besmele çeksin. Şayet yemeğe başlarken besmeleyi unutursa Bismillahi evveluhu ve ahirehu desin. Cabir, Allah ondan razı olsun, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken dinledim dedi. Eve gelen bir kimse eve girerken ve yemek yerken besmele çekerse şeytan tüm yardımcılarına şöyle der. Burada ne geceleyebilir ne de yemek yiyebilirsiniz. Eğer o kimse eve girerken besmele çekmezse şeytan adamlarına geceyi geçirecek bir yer buldunuz der. O kimse ve aile halkı yemek yerken besmele çekmezse şeytan kendi adamlarına hem barınacak yer hem de yiyecek yemek buldunuz der. Huzeyfe, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle beraber bir sofrada bulunduğumuzda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem başlamazdan önce elimizi yemeğe uzatmazdık. Günlerden bir gün Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle beraber bir sofra başında bulunurken bir kızcağız geldi, sanki itilircesine elini yemeğe uzattı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun elini tuttu. Sonra bir bedevi geldi. O da arkasından itilirmiş gibi yemeğe elini uzatınca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun da elini tuttu ve şöyle buyurdu. Besmele okunmaksızın başlanan bir yemeğe katılmayı şeytan pek arzu eder. Bu yemeğe katılmak için bu kızcağızı getirdi. Fakat ben elini tuttum. Bu bedevi vasıtasıyla yemeğe katılmak için bu bedeviyi getirdi. Onun da elini tuttum. Canımı elinde tutan Allah'a yemin ederim ki şeytanın eli bunların eliyle birlikte elimdeydi. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem besmele çekip yemeğe başladı. Sahabi Ümeyye İbni Mahşi, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında birisi yemek yiyordu. Adam son lokmaya kadar besmele çekmedi. Son lokmayı ağzına götürürken Bismillahi evveluhu ve ahirehu, baştan sona kadar Bismillah dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem güldü ve şöyle buyurdu. Şeytan onunla birlikte yemek yiyordu. Adam besmele çekince şeytan yediklerini kustu.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Her kim peşin isterse dünyada ona istediğimiz kimseye dilediğimiz kadarını peşin veririz. Sonra ona cehennemi hazırlarız. Kınanmış ve rahmetimizden kovulmuş olarak oraya girer. Kim de ahireti isterse ve mümin olarak kendine yaraşır bir çaba ile onun için çalışırsa öylelerinin çalışmalarının karşılığı verilir. Hepsine dünyayı isteyenlere de ahireti isteyenlere de Rabbinin ihsanından veririz. Rabbinin ihsanı kısıtlanmış değildir. Bak, onların bir kısmını diğerine nasıl üstün kıldık. Elbette ahiret hem dereceler bakımından daha büyüktür hem de üstünlük bakımından daha büyüktür. Allah ile birlikte başka bir ilah edinme. Yoksa kınanmış ve yalnız başına bırakılmış olarak oturup kalırsın. Rabbin kesin olarak şunları emretti. Ancak kendisine ibadet edin. Anne ve babaya iyilik edin. Onlardan biri veya her ikisi senin yanında yaşlanırsa sakın onlara öf bile deme ve onları azarlama. İkisine de tatlı ve güzel söz söyle. İkisine de acıyarak tevazu kanatlarını indir. Ve şöyle de: Ey Rabbim, onların beni küçükten terbiye edip yetiştirdikleri gibi sen de kendilerine merhamet et. Rabbiniz içinizden geçenleri çok iyi bilir. Eğer iyi kimseler olursanız elbette Allah çok tövbe edenleri bağışlayıcıdır. Akrabaya, yoksula ve yolda kalmışa hakkını ver. Bununla beraber malını saçıp savurma. Çünkü malını saçıp savuranlar şeytanların kardeşleridir. Şeytan ise Rabbine karşı çok nankördür. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Eğer Rabbinden beklediğin bir rahmet rızık için onlardan yüz çevirmek mecburiyetinde kalırsan o vakitte onlara yumuşak ve tatlı bir söz söyle. Elini boynuna asıp bağlama, cimri olma. Hem de onu büsbütün açıp saçma. Aksi halde kınanmış olursun ve eli boş açıkta kalırsın. Gerçekten senin Rabbin kullarından dilediğinin rızkını genişletir ve dilediğini kısar. Şüphesiz ki Allah kullarının durumlarından haberdardır. Her şeyi görendir. Bir de geçim korkusuyla çocuklarınızı öldürmeyin. Onlara da size de rızkı biz veririz. Şüphesiz ki onları öldürmek çok büyük bir suçtur. Zinaya da yaklaşmayın. Çünkü o pek çirkindir ve kötü bir yoldur. Haklı bir sebep olmadıkça Allah'ın öldürmesini haram kıldığı canı öldürmeyin. Kim haksız yere öldürürse biz onun velisine bir yetki verdik. O da öldürmede aşırı gitmesin. Çünkü ona dinin kendisine verdiği yetkiyle yardım olunmuştur. Yetimin malına da yaklaşmayın. Ancak rüştüne erinceye kadar en güzel bir şekilde yaklaşabilirsiniz. Ahdi de yerine getirin. Çünkü verilen sözde elbette sorumluluk bulunuyor. Ölçtüğünüz zaman tam ölçün ve doğru terazi ile tartın.
Bu hem de daha hayırlıdır ve sonuç itibariyle de daha güzeldir. Bir de hiç bilmediğin bir şeyin ardına düşme. Çünkü kulak, göz, gönül bunların her biri yaptıklarından sorumludurlar. Yeryüzünde kibir ve azametle yürüme. Çünkü sen asla yeri yaramazsın ve boyca da dağlara erişemezsin. Ayşe Allah ondan razı olsun şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabından 6 kişiyle birlikte yemek yiyordu. Bu sırada bir bedevi geldi ve yemeği iki lokmada bitiriverdi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Şayet o bedevi besmele çekseydi yemek hepinize yeterdi. Ebu Ümame Allah ondan razı olsun rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sofrasını kaldırdığı zaman şöyle derdi. Ey Rabbimiz, sana tertemiz duygularla eksilmeyip artan, huzurundan geri çevrilmeyip kabul edilen sayısız hamd ile hamd ederiz. Muaz İbni Enes Allah ondan razı olsun rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir kimse yemek yedikten sonra bana bu yemeği yediren, kuvvet ve gücüm olmadığı halde bu yemekle beni rızıklandıran Allah'a hamdolsun derse geçmiş günahları bağışlanır. Yemekte kusur aranmayacağı. Ebu Hureyre Allah ondan razı olsun şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yemekte hiçbir zaman kusur aramazdı. İsteği varsa yer, hoşlanmıyorsa yemezdi. Cabir Allah ondan razı olsun şöyle demiştir. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ailesinden katık istemişti. Onlar da sirkeden başka evde bir şey yok dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu getirin dedi. Yemeğe başlayıp sirke ne güzel katık, sirke ne güzel katık dedi. Cabir Allah ondan razı olsun şöyle demiştir. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ailesinden katık istemişti. Onlar da sirkeden başka evde bir şey yok dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu getirin dedi. Yemeğe başlayıp sirke ne güzel katık, sirke ne güzel katık dedi.
Sofrada bulunup oruçlu olan yemek yemediği takdirde ne söylemeli? Ebu Hureyre Allah ondan razı olsun rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Biriniz yemeğe davet edildiğinde hemen gitsin. Şayet oruçlu ise yemek sahibine dua etsin. Oruçlu değilse yesin. Davete giden kimseye biri takılırsa ne yapacak? Ebu Mesud el-Bedri Allah ondan razı olsun şöyle demiştir. Sahabeden biri Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve 5 kişiyi hazırladığı 5 kişilik yemeğe davet etti. Fakat 6. bir adam peşlerine takılıp geldi. Kapıya gelince Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ev sahibine bu bizim peşimize takılıp geldi. İstersen girmesine izin verirsin, istemezsen geri dönüp gidebilir dedi. Ev sahibi müsaade ediyorum ya Resulallah dedi. Sofra adabı ve bilmeyene öğretilmesi. Ömer İbni Ebu Seleme Allah ondan razı olsun şöyle demiştir. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin himayesinde yetişen bir çocuktum. Yemek yerken elim yemek kabının her tarafına uzanırdı. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdu. Oğlum besmele çek, sağ elinle ve önünden ye. Seleme İbni Amir İbni Ekva Allah ondan razı olsun naklettiğine göre bir adam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında sol eliyle yemek yedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz adama sağ elinle ye buyurdu. Adamın yapamıyorum demesi üzerine Peygamberimiz yapamaz ol diye beddua etti. Çünkü adamın Resulullah'ı dinlememesi kibrinden dolayıydı. Bu beddua üzerine elini ağzına götüremez oldu. Seleme İbni Amir İbni Ekva Allah ondan razı olsun naklettiğine göre bir adam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında sol eliyle yemek yedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz adama sağ elinle ye buyurdu. Adamın yapamıyorum demesi üzerine Peygamberimiz yapamaz ol diye beddua etti. Çünkü adamın Resulullah'ı dinlememesi kibrinden dolayıydı. Bu beddua üzerine elini ağzına götüremez oldu. Hurma ve benzeri şeyleri ikişer yememek. Cevele İbni Suhaym şöyle demiştir. İbni Zübeyir ile birlikte savaştığımız yıl kıtlık oldu. Bir ara bize erzak olarak hurma verilmişti. Hurmayı yerken Abdullah İbni Ömer yanımızdan geçti ve şöyle dedi. Hurmayı ikişer ikişer yemeyiniz. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hurmayı çifter yemeyi yasakladı. Ancak kişi yemek arkadaşından izin almışsa yiyebilir.
Yemeğe doymayan kimse ne yapmalı? Vahşi İbni Harp, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabı "Ya Resulallah, yemek yiyoruz fakat doymuyoruz" dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara "Herhalde ayrı ayrı kaplardan yiyorsunuz" diye sorunca "Evet, öyle yapıyoruz" dediler. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de "Yemeği bir arada birlikte yiyiniz. Besmele çekiniz, yemeğiniz bereketlenir" buyurdu.